Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalımda yeni bir yayınımda yine sizlerle birlikteyim. iki bin yirmi üç yılının artık şurada sayılı günler kaldı. beş gün kaldı. Allah kısmet ederse e, iki bin yirmi dört yılında ilk ayından itibaren yine pazarları çekmeye devam edeceğim. Ama bugünkü video içeriğim gördüğünüz gibi düveler. Bunlar Avusturya'dan ithal geldi. Bulunduğum yer e, Tokat Turhal. İşletmenin ismi Gülvet Hayvancılık. Damızlık üzerinde bir işletme. Gebe düveleri satıyor. Baya güzel e, hayvanları seçmiş. Kaya Bey diyeyim. Oraya gitmiştim. Mezattan seçti. Karantina süreleri doldu. Bugün ilk tırı geldi. Yaklaşık üç yüz tane mal seçti. Ama bugün otuz tanesi indi. E, bildiğiniz gibi Avrupa'da yeni yıl tatili var. E, tatil bittikten sonra geri kalan gebe düveleri de gelecek. Yani gerçekten Kaya Bey düzgün hayvanları seçmiş. Sizlere onu da tanıştıracağım hayırlısıyla. Röportajımızı yapacağız. İthal almak isteyenleri nasıl almaları gerekiyor ya da e, nasıl diyeyim, oraya gidip alamayanlar Türkiye'de bu işletmeden gelip seçip alabilirler. Tabii bunların da Türkiye'de bir millileşmesi için bekleme süresi var. Birazdan Kaya Bey'le de röportajımızı yapacağız. Arkadaşlar birazdan malların inecek yer dezenfekte edilecek. İkinci kez, birincisi yapılmış. Şimdi ikincisini bana denk geldi. Onu da çekeceğim.
Koy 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 tamam. Tamam Hüseyin abi çok koyduk.
iki yüz litre suya
E tamam.
bir litre dedik ama dayım biraz kaçırdı. <laughs> Şu taraftaki İtalya yavrusu simental gebe düveler var. Gelecek olan ithal hayvanlar da buraya yerleşecek.
Kireci diyor sık vur geçsin kireci. İçinde kireç var.
Evet. İkinci kez dezenfekte ediliyor. Evet.
Ağzına bakayım.
İkinci kez yapılıyor bura. Kaya Bey işini çok düzgün yapan bir işletme sahibi. İçeri hallettik, dışarıda dezenfekte ediliyor. Şuraya da su birikintisi olan yer dezenfekte olacak. Hayvan o suya basacak. Yağmur yağdığı için biraz çamurlu gözüküyor su. Doldur doldur. Şimdi Kaya Bey talaş serdi. Bunun sebebi de bu ithaller yaklaşık dört beş gündür yolda. Hayvanların tırnakları yumuşadığı için sert zemine engellesin diye talaş serdi. Şöyle birazdan da inecek Allah kısmet ederse. Evet, tır geldi, çift katlı. Arkadaşlar bu tırda suyu, yemi birlikte. Öyle söyleyeyim size. Teknik olarak yüksek dorse. Evet.
At at, sen de at, sen de at, sen de at. Ayaklarını şey yapmasın. Sen de at. Sen de at, sen de at.
Gene yapıyor buraya. Fazla mı gelir?
Aşağıya da, aşağıya da sen şuraya yere, yere de sen. Yere, yere kendi ayaklarını şey yapmasın. Sen. Tamam şuraya. Gel, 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 gel. Önümüze git, önümüze gel. Sür, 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 sür. Sür. Sür, birini şuraya durun, birini şuraya durun. Ha, hadi, hadi git. Hadi git. Hadi git. Yavaş, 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 yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş.
Erol sen şu değini al lan. Çocuk reklam. Ya. Vallahi.
Ay maşallah. Gel kızım gel. Sen de gel. Şimdi ikinci kattaki mallar inecek.
Gel kızım gel. Gel. Gel.
Orayı yüksek gördü. Tamam geliyor.
Gel gel gel. Gel gel.
Arabaya arabaya attı. Arabanı al, arabanı al. Gel gel gel.
Abi arabanı çek.
Gel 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 gel. Gel.
Bunları Kaya Bey Avusturya'da mezattan seçerek tek tek aldı. İlk tırı geldi. Geri kalan ithal düveleri de gelecek. Kaya Bey hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Birazdan röportajımızı yapacağız. Evet. Yeni yeriniz hayırlı olsun. Bu mallardan alacak arkadaşlara da hayırlı olsun diyelim. Evet.
Oyuncağını buldu. <laughs> Yol sitesini atıyor. Maşallah.
Bu lafı yer derken ardından samanı yiyorum ha.
Gel gel Berke. Hadi bakalım, hayırlı olsun sana da.
Asıl çekecek adam benim. Sen orada var dur seni çeksin. Var mı lan benim üç kuruşa beş kuruş?
Seni çektim, merak etme bak.
Şaka yapıyorum abi diyeyim sana.
Arkadaşlar, Kaya Bey, Gülvet Hayvancılığın sahibi yanımda. Ee, röportajıma başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Özellikle bizi takip eden, izleyen, e, şu anda e, bilgi almak isteyen bütün arkadaşlara çiftliğinizi açtığınız için hem şahsım adına hem onlar adına çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sözü size veriyorum. Tekrar hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ben sorularımı sorayım, daha böyle e, akışında gitsin diyelim.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok.
Damızlık işletmesi dedim.
Evet.
Kaç yıldır bu işletme var?
on üç yıldır bu işletme faal.
Kapasite oranı
Kapasite üç yüz adet.
üç yüz adet. Videomun çekimine başlarken de üç yüz tane ithal e, damızlık, gebe, düvelerin geleceğini beyan ettim.
Evet.
Şu anda bir tır geldi.
Evet, doğrudur. Evet, şimdi ilk tırımız geldi. Noel'den dolayı diğer tırlarımız e, ayın on ikisinden sonra çıkacak.
Maşallah diyelim.
Hayvanlarımızın kalitesi on numara. Biz hayvanları genelde mezattan alıyoruz. Çiftlik hayvanı değil. Ve hayvanlarımızı verimine göre, pedigrisine göre seçiyoruz orada. Ee, hayvanın görüntüsüne aldanmadan. Şimdi bazen şimdiye kadar ülkemizde yapılan en büyük yanlışlar, e, hayvanları genelde görüntüsüne göre alıp daha sonra işte on sekiz yirmi kilo süt alıp e, bir iki yıl içerisinde kesime sevk ediyorlar verim olmadığı için. Biz bunu alırken çok dikkat ediyoruz.
Çünkü hayvanı sadece bir iki yıl beslemek amaçlı değil, bu işin devamlılığı için bu işe girdik. Ee, ve devamı da gelecek.
İnşallah. Şimdi muhakkak soracaklar. Süt oranı yıllık nedir? Siz daha iyi biliyorsunuz. Bunların soy, soyunu biliyorsunuz. Yani gittiğiniz zaman, aldığınız zaman her şeyini ince detayına kadar.
Evet, evet. Şimdi hayvanın morfolojik özellikleri artı süt verimine dikkat ediyoruz. Ve kullanılan tohumundan alın ki annesinin, babasının, ebesinin süt verimine kadar dikkat ediyoruz aldığımız hayvanlara. Aldığımız hayvanların süt ortalaması, yani bizim e, pedigriye dayanarak söylediğimiz yaklaşık on ton civarı. Yani alt başı dokuz tonun altındaki hayvanları çiftliğimize almıyoruz zaten. on altı tona kadar süt verimi olan hayvanlarımız var içinde. Tabii ona göre de maliyeti var bu hayvanların.
Tabii.
Şimdi hayvanlarımız yoldan yaklaşık beş altı gündür yolda olduğu için mecburen hayvanlar biraz çekik görünebilir. Ama bir hafta on günde bu hayvanlar toparlayacaktır.
Zaten bir yirmi yirmi bir gün
yirmi bir gün karantinamız var. O da asgari karantinamız. Çünkü hayvanların kan alınacak, millileştikten sonra satışımız başlayacaktır. Hemen arkadaşlar gelse bile satışımız yok.
en düşük almak isteyen kaç tane alabiliyor?
beşin altında satışımız yok.
Evet.
beş ve üzeri satışımız var. Eğer ki arkadaşlar direkt bizim çiftliğimize indir derlerse o satışımız da var. Onda sayıda sıkıntımız yok. İstediği kadar isteyebilir. Yani elli, yüzlü sayılarda en az otuz olmak, bir tır olmak şartıyla kendi çiftliğine de ithalat yapabiliriz.
Yani ben almak istiyorum, kendim gidemiyorum. Kaya Bey'i arayayım, bana sözleşmemizi yapalım.
Evet.
Gitsin, benim adıma seçsin.
Seçsin.
Ondan sonra direkt buraya gelmeden çiftliğinizi bırak.
Kendi çiftliğinde indirebilir. Onda hiçbir sıkıntımız yok. Tabii şimdi kendi çiftliğine inerse biraz daha maliyet düşecektir. Çünkü buradaki karantinası işte gümrüğüdür. Diğer e, şeyleri de bize değil, bizim çiftliğe değil kendine ait olacak.
Evet.
Onun için oradaki ister mezattan, ister çiftlikten nasıl isterse gelirler bizimle anlaşma yapabilirler. Daha sonra ister bizimle beraber gelip seçebilir. Hiç sıkıntı yok. İsterse bize güvenebilir. Güvenirse istediği hayvanı, yani istediği süt veriminin altındaki hayvanı zaten almayız. Durum bundan ibaret.
Evet. Arkadaşlar, Kaya Bey aynı zamanda veteriner hekim.
Evet.
E, bu işin de duayeni, yani ne yapılması gerektiğini çok iyi bilen bir insan. E, dediğim gibi ulaşabilirsiniz. Gerekli bilgileri yazacağım zaten.
Şimdi fiyat konusunda bizimle irtibata geçtiklerinde fiyat verebiliriz. Çünkü e, siz de takdir edersiniz ki Euro her zaman değişiyor.
Değiştiği için şu anda net bir fiyat veremiyoruz. Ama sözleşme, ilk sözleşmeden itibaren fiyatını verebiliyoruz. Yani ilk anlaştığımız günden itibaren fiyatını vereriz, verebiliyoruz.
Doğru.
Onda sıkıntı yok.
Evet, damızlıkta, pardon, damızlıkta e, şu tarih bu tarih yok.
Ama
on iki ay boyunca yıl içinde her zaman alınabiliyor.
şu an için açık, her zaman alabilirler.
Evet.
Tarihte ve de şeyde bir sıkıntımız yok. Sayıda sıkıntımız yok.
Simental ırkının haricinde de e, istenilen,
İstenilen ırkı ithal edebiliriz.
evet,
Simental istemeyebilir. Arkadaşımız Holstein isteyebilir.
Holstein ister,
Fark etmez.
her türlü ithal malı gidip alıp seçip getirebiliyoruz.
Evet.
Yerimiz Tokat Turhal'da.
Yerimiz Tokat Turhal'da. Ee,
Onu da beyan edelim arkadaşlarımıza. Aynı zamanda e, ithal haricinde yerli de bulunuyor.
yerli hayvanımız da bulunuyor. Evet.
Evet.
Yerli, yerli hayvanımız da bulunuyor ama genelde şu andan itibaren hep ithal ağırlıklı çalışacak. İthal devam ettiği sürece ithal devam edecek.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar buraya gelip çekim yapmak nasip olur. Hatta videoda izleyip alacak olan arkadaşlara da şunu söyleyeyim.
İnşallah.
Çağırın, gelelim, birlikte seçelim.
Evet.
Çiftliğinize indirelim diyelim.
Hiç sıkıntı yok.
Tekrar teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Allah'a emanet.
Sağ olun.
Sağ olun. Arkadaşlar, e, ahırın içinde bir sohbet yaptık Kaya Bey'le. Gitmeden önce de ofisine bir oturup söyleşi yapalım dedik. Çünkü yıllarını vermiş bu işe. Çekirdekten yetişmiş, okulunu okumuş. Yani gitmediği yer kalmamış. Bunu Kaya Bey'i de yakalamışken hemen böyle bir iki röportaj yapalım. Genel durum hakkında bir değerlendirme yapalım dedim. Umarım faydamız olur. Tekrar merhaba Kaya Bey.
Merhaba.
Şöyle.
Merhaba abi.
Hayvancılığı şu anda nasıl görüyorsun Kaya abi? Ne yapılması, ne eksik? Bunda böyle bir söyleşi yapalım.
Evet. Şimdi hayvancılık bizim ülkemizin asıl geçim kaynağı tarım ve hayvancılık. Bizim ülkemiz beside değil, özellikle süt ve e, inek konusunda eğer Tarım Bakanlığı bu insanlara destek verirse biz üç yıl içerisinde veya dört yıl içerisinde hayvan ithal eder pozisyonuna değil, hayvan ihraç eder pozisyonuna geliriz. Şimdi bizim yıllardır yaptığımız en büyük yanlış, işte et fiyatları yükseldi, hemen et ithal edelim veya besilik dana ithal edelim.
Bunun önüne geçebilmek için biz besici, besi danasına verdiğimiz desteği dışarıdan aldığımız gebe düveye verse, bu insanlar özendirilse, atıyorum ee, işte iki bin yirmi dört yılında Tarım Bakanlığı bir milyar civarında, bir milyar T L civarında dışarıdan hayvan ithal edeceği söyleniyor. Erkek hayvan. Bunu bir milyar T L değil de atıyorum gebe düve başına vatandaşa, bu işi yapan insanlara verse, bu işi desteklese, gebe düveye destek verse üç yıl sonra biz hayvan ithal eder pozisyonu değil, hayvan ihraç eder pozisyonuna geliriz.
Evet.
Hayvancılıkta hiçbir zaman e, üretim artırmak için besi danasına değil, bizim süt ineğine, yani fabrikaya ihtiyacımız var.
Sayıda azalma var mı? Yani hayvancılıklı yapan kesim burada.
Şimdi damızlık yönünden azalma çok. Neden çok? Çünkü fiyat istikrarı olmadığı için özellikle e, et süt kurumunda süt fiyatlarını sanayici belirlediği için insanlar süt yaparken, yani süt üretirken zarar etti. üç yıl dört yıl boyunca ve vatandaş bu işi bırakmak zorunda kaldı birçoğu. Şu anda biz dışarıdan hayvan ithal etmek için uğraşıyoruz. Yani neden üç yıl önce bu eğer süt üretimine destek verilseydi, üreticiye destek verilseydi, bu pozisyona gelmeseydi? Yani bizim dünya kadar paramızı biz Avrupa'ya veriyoruz.
Doğru.
Yani biz ithal eder değil, bu meraların bolluğunda, bu tarımın bolluğunda biz hayvan ihraç eder konumda olmamız gerekiyor. Hayvan ithal eder pozisyonunda değil. Ama şu an için ne kadar geç de kalsak, geç de kalsak üretimi kesinlikle desteklenmesi gerekiyor. Hem ülke ekonomisi açısından hem insanlarımız açısından, rahat yaşama açısından kesinlikle bu üretimin desteklenmesi gerekiyor. Yani bizim büyüklerimizden ricamız bu. Bizim en büyük kayıplarımızdan biri özellikle şu anda işte hayvan fiyatı artmadan ya da söylentisi bile gelmeden yem fabrikaları yemi her hafta üstüne yirmi otuz T L koyarak çuval başı ve insanları zarara sevk ediyorlar. Devlete özellikle bizi yönetenlerden en büyük ricam bu yem fabrikalarının denetlenmesi. Bizim arpa fiyatımız mı arttı, buğday fiyatımız mı arttı, yani mısır fiyatımız mı arttı, neyimiz arttı da bu kadar yüzde yirmi beş, yüzde otuz bir ay içerisinde bunlara zam geldi. Yani en ufak söylentide televizyonlarda dahil bu vatandaşın işte et üretenin, süt üretenin üzerine gidilirken bu yem fabrikalarının üzerine niye gidilmez?
Ve bizim özellikle meslektaşlarımızdan ricamız, ricam bu. Zooteknik konusunda, hayvan besleme konusunda hazır yem değil, özellikle kaba yemin üzerinde durulmalı. Özellikle e, yani arpayı, buğdayı veya besleme yöntemini bu vatandaşa öğretmeli. Yani danışman tarzında çalışmalı.
Evet. Bunu da duyduğumuz iyi oldu.
Evet. Bunu da e, aklımıza gelmişken söyleyelim. Bu en önemli konumuz aslında bu. Bizim en büyük zararımız hayvan besleme konusunda. Yem fabrikalarına ödediğimiz para. Yani bizim hayvan maliyetinin hemen hemen yarısından fazlasını yem fabrikalarına veriyoruz. Buna hiç gerek yok. Ya biz maliyeti ne kadar düşürürsek bu vatandaşın kazancı o kadar yükselir.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz abi.
Arkadaşlar, e, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.